Herkese merhaba. Bugün tam ölçüsünde bir irmik helvası yapıyoruz. Malzemelerimiz iki su bardağı irmik, bir su bardağı şeker, iki tane dolu dolu e, yemek kaşığı tereyağı ve iki su bardağı da soğuk su kullanacağız. Sadece bu kadar malzemelerimiz. Şimdi yapımına başlayalım. Evet, öncelikle tereyağımızı tavamıza alıp eritiyoruz. iki yemek kaşığı tereyağı kullanıyorduk. Evet, tereyağımız eridikten sonra irmiğimizi katacağız. iki su bardağı irmik. Bu arada ateşimiz orta ateş olacak şu anda. Ben e, kısacağımız yerleri size söyleyeceğim. Şu an orta ateşte tereyağımız eriyor. Evet, tereyağımız eridi. Şimdi iki su bardağı irmiğimizi tereyağımızı içine katıp kavuracağız. Şimdi üç dakika kadar orta ateşte kavuracağız. Evet, devamlı karıştırın ki irmik yanmasın. Evet, şimdi üç dakika kadar orta ateşte kavurduk. Şimdi altını kısıp üç dakikada kısık ateşte kavuracağız. Evet, altını kıstım tavamın. Ve üç dakika kadar da böyle kısık ateşte kavuracağım. Evet, üç dakika orta ateşte, üç dakikada kısık ateşte irmik ve tereyağını kavurduk. Şimdi bir su bardağı şekerimi ekliyorum. Ve yaklaşık dört dakika kadar da bu şekilde kavuruyorum. Altını bu arada açıyoruz, orta ateşe getiriyoruz tekrar. Devamlı karıştırmamız gerekiyor ki irmiğimiz yanmasın. O yüzden karıştırmayı sakın bırakmayın. Çünkü direkt helvanın tadı değişir eğer en ufak bir yanık olduğunda. Böyle hafif hafif karıştırmanız yeterli. Evet, dört dakika kadar da şekeri kattıktan sonra orta ateşte bu şekilde kavurduk. Şimdi suyunu ekleyeceğiz. Soğuk su olması gerekiyor. Şöyle Evet, iki su bardağı soğuk suyumuzu kattık. Şimdi ocağımızın altını kısıyoruz. Altını kısın. Ve şöyle bir dakika kadar karıştırıp altını kapatacağız. Eğer çok şekerli seviyorsanız bir buçuk su bardağı şeker de kullanabilirsiniz. Ama hani çok çok şekerli sevmeniz gerekiyor. Bir su bardağı şeker gerçekten hani iyi oluyor. Bu verdiğim tarif tam tutan, çok lezzetli bir irmik helvası tarifi. Hemen kıvama da geldi. Kıvamı da yine çok güzel oluyor. Evet, helvamız artık oldu. Şimdi ben e, altını kapattıktan sonra dinlenmeye bırakacağım. Şimdi ben altını kapatıyorum. Şimdi kapağını kapatıp dinlenmeye bırakacağım. Evet, gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel oldu. Evet, irmik helvamız hazır. Çok lezzetli olmuş, ben tadına baktım. Bence mutlaka denemelisiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.